Kimse bilmez ki canını yaktı mı geçtin yollar, senin de yüzünde iz bırakmış yıllar. Hüsrandır sonu hep sensiz geçmiş anlar. Olur da gidersen belki bir gün yaz, gönlüne yaz, ömrüne yaz, kan çiçekleri solmaz. Sen güneşe vurulmuş bir ay gibi, ben yağmuru bekleyen toprak gibi, sen üstüme düşmüş çiğ tanesi, ben
Bu gerçeği saklayacaksın Dilan.
Vicdanım kanarken nasıl saklarım gerçeği? Nasıl susarım?
kurak bir çölde buldum seni.
Bizim için. Çınar için susmak zorundasın.
Biliyorum Çınar'ın bana ihtiyacı var. Ama sana da ihtiyacı var. Orada olması gereken benken dört duvar arasında hapis kalmana nasıl dayanırım? Benim için kendini feda etmene göz yumamam.
Sonu hep sensiz geçmiş gitmiş anlar.
Senin için her şeyi yaparım ben.
Olur da gidersen belki bir gün yaz, gönlüne yaz, ömrüne yaz, kan çiçekleri solmaz.
Kendimi, her şeyi feda ederim. Seni yol diye sensizliğe bile katlanırım. Seni çok seviyorum sevgilim.
Seni çok seviyorum sevgilim.
Güneşe vurulmuş bir ay gibi, ben yağmuru bekleyen toprak gibi, sen üstüme düşmüş çiğ tanesi, ben kurak bir çölde Seni. Sen güneşe vurulmuş bir ay gibi, ben yağmuru bekleyen toprak gibi, sen üstüme düşmüş çiğ tanesi, ben kurak bir çölde buldum seni.
Böyle olmaz. Baran'a yapamam bunu. Yapamam.
Oh. Günaydın. Nasıl oldun merak ettim.
Daha iyiyim. Teşekkür ederim desteğin için. Bu arada annem adına özür dilerim. Ayhan ablaya da iletebilirsen.
Şu an önemli olan senin iyi olman. Halamı da takma kafana. Önünde sonunda seni anlayacak, affedecek. Merak etme.
Uyuyamadınız mı Azade Hanım?
Nasıl uyuyayım Hacer? Her birimiz bir yana dağıldık. Baran hapiste, Hasan mezarda. Bu yaşadıklarımız çok ağır. Yüreğim dayanmıyor artık.
Haklısınız. Ailesine bir sürü kötülük yapsa da Hasan evladınız sonuçta. Bir ana için evladını toprağa koymak kolay değil.
Ah, ah Hasan ah. Bir türlü kötülük yapmaktan vazgeçmedin. Doğru yolda olaydın. Böyle mi olurdu her şey? Ah.
Bütün sorumluluğu Hasan'a yükleyip ellerinizi yıkayamazsınız. İşlerin bu noktaya gelmesinde suçlu sizsiniz. Evladınıza kıyamadınız. İyileşmesini istediniz.
Eğer onu ayağa kaldırmaya uğraşmasaydınız, bütün bunlar olmayacaktı. Ne Hasan ölecekti, ne Baran hapse düşecekti. Merhametten maraz doğar diye boşuna dememişler. Hem Baran'ın hem Hasan'ın sebebi oldunuz. Dilan desen kızcağız ağlamaktan helak oldu. Mapus yolu beklemek de kolay değil.
Ne demeye getiriyorsun sözü Hacer?
Diyorum ki eğer ailene daha fazla zarar vermek istemiyorsan belki de her şeyden elinizi eteğinizi çekip memlekete dönme vaktiniz gelmiştir. Ya da bildiğinizi okumaya devam edip felakete sürüklemeye devam edersiniz. Tercih sizin.
Ne oldu ana? Hacer mi sıktı canını yoksa?
Öyle kelimeler ettik. Her cümlesi yüreğime hançer gibi saplandı Kudret.
Sıkma sen canını ana.
Nasıl sıkmayayım o? Nasıl? Öyle yanlışlar yaptım ki. Çok can yaktım. Çok vebal aldım. Allah affetse de ben asla affetmeyeceğim kendimi.